Bir dinleyin ya.
Hiç, hiç böyle çamaşırlardan geçeceksin.
Bir dinleyin. Ya bir dinle.
Ben beş dakika gidip geliyorum. Ha. Ne olmuş? Kırmızı mıymış?
İpli mi düz mü?
Dantelli mi değil. Neyse.
<laughs> Ağzımdan aldı yeminle onu söyleyecek.
Hadi söyle da.
Bir şey anlatacağım.
Üç gösteriyor muydu? <laughs> Yakınlaştırabiliyor.
Şimdi size bir fıkra... Ya
Bak ee.
size bir tane fıkra anlatacağım şimdi, tamam mı?
Bir palyaço varmış.
Yok.
<laughs>
Bir tane bir, bir tane kayısı varmış, bir tane de şeftali varmış. Bunlar eşmiş, tamam mı?
İkisi de çiğ örnek değil şu an.
Geliyor.
İkisi de şu an çiğ örnek değil kardeşim.
Yanına bir de patlıcan koyacak şimdi.
İkisi eşmiş, karı kocaymış, tamam mı? Ondan sonra ondan sonra ya bir dinleyin.
Patlıcan aralarını bozmuş.
Aralarına girseydi keşke.
Ondan sonra bir gün eve polis gelmiş, tamam mı? Şeftaliyi arıyorlarmış. Şeftali evde yokmuş çünkü.
Ne yapmış? Şeftali salatalığa mı gitmiş?
Ondan sonra ondan sonra
He.
yok, kayısı kayısı. Kayısı erkek olan, şeftali kızanmış, tamam mı? Sus. Ondan sonra <laughs> ne yapayım fıkra böyle.
Kanka şu fıkranın hiçbir yerinde değiliz biliyor musun ben?
Ondan sonra <laughs> ya dinle.
Ben hala kırmızı dantelde kaldım.
Ben beyaz çarşaf.
Ondan sonra işte polisler gelmiş kayısıyı aramaya. Ondan sonra şeftali açmış kapıyı, demiş ki evde yok. Ondan sonra gelmedi daha demiş. Gelince demiş ben size haber veririm de. <laughs> Ondan sonra şimdi polis de şeyleri söyleyemiyormuş.
Bir şey sorayım, patlıcan nerede?
Yok o.
Ha sen dedin geride gel. <laughs> Ben ulan kadın nerede bir patlıcan nerede acaba diyorum.
<laughs> Polis de polis de R'leri söyleyemiyormuş. Demiş ki siz kayısı mısınız? <laughs>
Öbür neydi?
<laughs> Ne?
O da demiş ki yok demiş, o gitti.
Şu arkadaş patlatabilir miyiz?
Siz karısınız ama R'leri diye kız. Siz kayısı mısınız?
Gerizekalı o da. Oğlum bütün her şey orada kalmış. Lan konuştuklarımız. Onu sil, onu sil, kırmızı dantel oldu orada.
Ben nerede kaldım?
Kayısı mısınız demiş.
Sen ne salak bir kızsın ya. Süper şifre hadi.